Selamünaleyküm değerli takipçi arkadaşlarım. Size bugün başka bir şey göstereyim. Arıza marıza değil. Araçlarınızı ekspertize götürdüğünüz zaman artık şu gösterecek olduğum olayı ekspertizlerin araçlarınıza yapmasına müsaade etmeyin. Gözünüz arkadaşlar aracınızda olsun. Bakın şimdi size gösterecek olduğum abarttıkça abartmış arkadaş. Bunun hakkında bir iki video ben çektim. Bir iki video başka bir arkadaşım çekti. Başka bir arkadaşım yine video çekti. İşi bilmeyen, kafasına göre sizin malınıza değer vermeyen bu insanlara araçlarınızı teslim ettiğinizde, en azından bilmeyerek teslim ettiğinizde gözünüz arabanızın üzerinde olsun. Gel böyle kardeşim şimdi. Bakın adamın çamurluğunu kontrol etmiş bu arkadaşımız. Çamurlukta sayalım hep beraber. Bakın kazıma olayından bahsediyorum. Kazımış. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu anda gözümün gördüğü altı parça, altı yer farklı bölgesinden aracı kazımış. Ön kapıya gidelim. Gelir misin böyle? bir kazımış. iki Şuraya tornavida sokmuş. üç Şuraya kazımış. dört. Alabilir miyim ben kamerayı? Şimdi iç kısmına geçiyorum. Burayı kazımış. beş. Devam edelim. Arka kapısına geldim arkadaşlar. Bakın. Burayı kazımış. Tornavida sokmuş. Şöyle sizle beraber bakıyorum. Ben de. Şu bölgeye ne yapıldıysa bayağı bir uğraşmışlar. Orada bir şey yok. Geldik iç kısma. Bakın. Bir buradan kazımış. Yetmemiş. Bir de buradan kazımış paşamız. Anlam veremiyorum hani artık. Arka çamurluğun neyini kontrol ediyor? Bakın arka çamurluğu nereden kontrol etmiş adam? Arka çamurluk bu ya. Bu arabanın arka çamurluğu. Mübarek insan. Senin ne işin var ya? Burasını niye kazıyorsun? Anlamı ifade edemiyorum ya. Bakın. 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 Gelin şimdi bakalım. Bagaj kapağına geldik. Şuradan bir kazımış. Buraya tornavida sokmuş. Şöyle bir bakayım. Yetmemiş. Yani bir sefer bir tane kazınmış. Tutmuş burayı kazımış. Tutmuş burayı kazımış. Gördünüz mü? Şimdi bakın arka çamurluğuna gelelim yine. Tutmuş yine burayı kazımış. Kapıya gelmiş paşamız. Eline almış ya tornavidayı. Durdurağı yok adam maşallah. Ya bir kişi bir yerden bir sefer kazıdı madem öyle, oraya baksana. Burayı kazımış. Burayı kazımış. Şuraya bir küçük çeltik atmışlar. Çentikmiş, çeltik diyorum ben de yanlış. Hemen beni de uyarıyorsunuz ha bu konuda. Sonra tutmuş burayı kazımış. Başka var mı? Paşamız eline tornavidayı aldığı gibi başlamış kazımaya yani. Buraya bakın tornavida sokmuş.
Gözüküyor net bir şekilde. Olmadı burayı kazımış. Yine olmadı bir de burayı kazıyım demiş. Gelelim böyle. Bakın. Şu bölgede tam olarak şöyle göstermeye çalışayım. Tutmuş burayı kazımış. Ağamız. Gelelim ön çamurunda diğer. Bazen bu üstleri de kazıyor. Yani hızlıca bakıyorum. Arkada araçlar var. Saatimizde artık gün sonuna gelmeye başladık. Bu çamurlukta bakın. Şöyle göstereyim. Burayı kazımış arkadaşımız. Tutmuş burayı kazımış. Yetmemiş burayı bir kazımış. Bir de üstünden kazıyım demiş, kazımış. Vallahi var ya. Seni tebrik ediyorum ha. Senin eksper değil de kazı işlerinde, belediye kazı işlerinde çalışman lazım. Süper iş yaparsın. Hiç erinmiyorsun, üşenmiyorsun da ha. Ya sistemi de hak ediyorsun. Bu mal senin olsa acaba onu kazır mısın? İnsanı sinire boğuyorsunuz ya. Bir tanesini kazdın, şuraya bak. Boyalı kaputta kazımış. Yani adam tutmuş burayı kazımış. Burayı kazımış. Burayı kazımış. Ya adam var ya, şuraya bakar mısın? Bak burayı kazımış. Burayı kazımış. Abartmıyoruz yani. Gösteriyoruz birebir. Birebir gösteriyoruz. Kardeşim bu işi yapan arkadaşlara söylüyorum. Allah aşkına bakın bir iki videomu seyredin. Ben size gösterdim orada nerelerden bakmanız gerektiğini. Adamların arabasını kazımayın. Arabalarını, araçlarını ekspertize götüren arkadaşlarım da arkadaşlar aracınızı kontrol edin. Yani takibinde olun aracın. Beni arabayı göstermiyorlar bana. Vallahi kardeşim benim gözümün önünde eksperini yap diyeceksin. Benim müşterim orada bekliyor. Burada bekliyor. Bak orada kocaman cam koymuşum. Cam ekranın arkasında bekliyor. Arabasını görüyor. Ben aracımı göreceğim kardeşim. Çünkü bunları artık görmekten hani bu ne ilk ne son olacak. Öncelerinde de video çektim bunun hakkında. Bu mal inanın ki o adamın kendi malı olsa, kendi arabası olsa, aracı olsa böyle kazıma işlemini yapar mıymış bir ona sormak lazım. Kazır mıymış arabayı? Neyse. Dostlarım, Onay Oto Ekspertiz Düzce'den tüm takipçi abilerime, ablalarıma kucak dolusu selamlar. Araç kullanırken mutlaka ama mutlaka emniyet kemerinizi takın. Hanımefendi ablalarım için ee, onlar da araç kullanırken bazen görüyorum onları, direksiyona çok yakın araç kullanıyorlar. Yani koltuğu çok öne çekiyorlar. Bu biraz sıkıntı yaratabilir size araç kullanırken. Allah muhafaza bir kazaya karışsanız direksiyon airbag'i size büyük zararlar verebilir. Mesafesi var. Bir şöyle ölçerek şu mesafenin üzerine çıkmayın. Onun on yedi santim miydi? yirmi santim öyle bir şey mesafesi var onun. Tam aklımda kalmadı o yüzden. Ee, onun üzerinden çok yakın aracınızı, direksiyonunu göğsünüze çok yakın araç kullanmayın. Hepinizi çok çok ama çok seviyoruz. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.